Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size kat mülkiyetinde ve kat irtifakında bir uyuşmazlık çıktığında uygulanacak mevzuatın sırasını anlatacağım. Aslında çok sıradan ve anlamsız veya önemsiz görünen bu konu çok önemli. Çünkü birden fazla mevzuatı içinde barındıran uyuşmazlık çıktığında hangi mevzuatın esas olacağı ya da öncelikli uygulanacağı konusunda kafa karışıklıkları yaşanıyor. Kat irtifakına ve kat mülkiyetine yönelik uyuşmazlıklarda ilk olarak kat mülkiyeti kanununun emredici hükümlerine bakılır. Ardından medeni kanunun emredici hükümlerine bakılır ve ondan sonra da YönetimPlanı yani yönetim sözleşmesine bakılır. Yönetim sözleşmesi için biz apartmanların anayasası deriz. Ardından kat mülkiyetinin genel hükümlerine, ardından da medeni kanun ve diğer hükümlere bakarız. Bu uygulamanın ve sıralamanın gerekçesi kat mülkiyeti kanununun 9. maddesidir.